Arkadaşlar merhaba, Oynat Görelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün ormandayız. Ormanda mis gibi bu hava içerisinde güzel bir video çekeceğiz. Yemeğimizi aldık. Güzel böyle artık yemekler biliyorsunuz arkadaşlar paket olarak veriliyor. Paket yemeklerimiz var. Yemeklerimizde neler var? Yemeklerimizde karnabahar, e, e, makarna, çorba, e, ayva tatlısı ve bunun dışında da güzel şöyle peynir araması. Biz e, memleketimizde Sivas'ta buna çökelek deriz arkadaşlar. Ekmeğimiz ve suyumuz. Artık biliyorsunuz arkadaşlar e, e, restoranlardan yemek olayı yok. E, bunun yerine sadece yemeğinizi alıp dışarıda yiyebiliyorsunuz veya arabanızda yiyebiliyorsunuz. Şöyle bakabilirsek arkadaşlar ormanlık bir alandayız. Güzel bir alandayız. Mis gibi doğa havası. Kameramanımız Mustafa şimdi size gösteriyor. Arkadaşlar gerçekten de çok temiz bir havası var buranın. Yani yemek yedikçe yiyesiniz gelir. Gerçekten çok güzel bir alan, ormanlık bir alan. Aşağısı da Küçükçekmece Gölü oluyor. Hemen sağ taraf olan kısım Küçükçekmece Gölü. Şu anda kameramanımız Mustafa gösteriyor. Küçükçekmece Gölü oluyor alt kısım. Mis gibi bir hava arkadaşlar. Arkadaşlar kameramanımız Mustafa şöyle yakından da yemeklerimizi göstersin. Şöyle yemeklerimizde neler var. Artık yemekler böyle paket şeklinde arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz yemeklerimiz dökülmüyor. Ee, kabak tatlımız, ayva kabak tatlımız bu da. Suyumuz, çökelek peynirimiz, yemeğimizde bu da var. Arkadaşlar son çekmiş olduğumuz videoya bayağı bir yoğun istek geldi. Ve yeni videolar çekip atıyorum artık. Bundan sonra haftada en az iki video göndereceğim. E, Abone olmanızı, kanalımıza like atmanızı özellikle sizden rica ediyorum. E, Süremizi doldurmaya çalışıyoruz. E, Abone sayımızı doldurmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar sizlerin sayesinde olacak. Sizi orman görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. Mustafa şuradan da alırsın beni Mustafa. Çektikten sonra.
Evet arkadaşlar, gerçekten de ilginize çok çok teşekkür ediyorum. Son çekmiş olduğum videoya gerçekten yoğun ilgi geldi. Büyükçekmece'de sahilde çekmiş olduğum videoya da bayağı bir yoğun ilgi geldi. Artık bundan sonra haftada iki video atacağım arkadaşlar. Süremizin dolmasına da az kaldı. Abone sayımızın dolmasına da az kaldı. Gerçekten herkesin ama herkesin desteklerini bekliyorum. Arkadaşlar gerçekten de şehrin ortasında böylesine güzel bir alan bulamazsınız. Mustafa biraz daha böyle yakına gel istersen. Evet kameraman Mustafa. Arkadaşlar abone olmanızı, kanalımıza like atmanızı özellikle sizden istirham ediyorum. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkürler.